Arkadaşlar bugünlük yine neye bak, yine neye bak. Onun için şimdi biz yine civcivlerle oyun oynuyoruz.
Evet, bugün civcivlerle saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Evet, merhabalar arkadaşlar. Defne giriş yaptı zaten. Şöyle ki biz bugün civcivlerle beraber saklambaç oynayacağız. Bu tatlış minnoşlar bizimle beraber saklambaç oynayacaklar. Değil mi Güneş, değil mi Limon? Hadi bakalım. Ama ebe kim olacak? Defne taş kağıt makas yapalım. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Aa, kırt kırt kırt. O zaman ebe benim. Ebe benim çünkü ben kaybettim. Şimdi sen kaça kadar sayıyorum? Aa, yaramaz kaka bıraktı oraya ya. Eyvah eyvah. Şimdi sileceğim orayı ben. Defnoş. Defne sonra sileriz. Ben orayı halledeceğim. Merak etme sen. Ee, ebeleme yerimiz şurası olsun. Şurası.
Evet, böyle kaçayız.
Ee, saklanma yerlerimizi söylüyorum. Bu oda, yani senin oyun odan. Mutfak ve balkon. Diğer taraflara gidemiyoruz çünkü biliyorsun ki malum kedimiz kapalı arkadaşlar. Civcivleri yer diye. O taraflara gidemiyoruz. Saklanma alanımız sadece balkon, oyun odamız ve mutfağımız. Şimdi <laughs> hostes hanım, <laughs> hostes gibi anlattın. Ben şimdi sayıyorum. Kaça kadar sayalım? Şimdi ben yirmiye kadar sayıyorum. Sen civcivleri sakla önce. Anne civcivleri sakladım ben saklanıyorum diye bana söyle. Sonra ben e, sen saklanana kadar tekrar sayacağım. Anlaştık mı? Başlıyorum.
Tamam.
Sayıyorum. Bekliyorum saklamanı. Arkadaşlar Defne saklayana kadar saymayacağım. Çünkü civcivleri saklayacak önce, sonra kendi saklanacak.
Gel burada kaçma. Daha bilgisayar bakabilirsin. Ya kaçma.
Yakalayamadın mı?
Çok hala ben gibi bana
Hop, ben yakalayayım sana vereyim anneciğim. Evet, tekrar dönüyorum ve bakmıyorum. Yükseğe koyma, tamam mı? Düşmesinler.
Tamam. Kendim saklanıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam ebe söbe saklanmayan ebe. Evet, herkes saklanmış. Arkadaşlar ama civcivlerden ses geliyor. Sese doğru gidiyorum. Merhaba, siz burada mısınız? İkinizi de söbeleyeceğim. <laughs> Söbe, Güneş ve Limon söbe. Ah, <laughs> söbe Defne niye çıktın söbe? Ben balkona gittiğimde niye çıkmadın?
Oha.
Balkona gitmiştim. Şimdi sen sayıyorsun çünkü sen yakalandın.
Evet.
Evet, sak say. Arkadaşlar şimdi civcivleri alayım.
İki.
Hadi gelin buraya, gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Koş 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 koş, başka yere saklanacağız. Arkadaşlar buraya saklan.
Selam hanım, küçük yamadan bulalım. Aa, annenizi gördüm dayan.
<laughs> Beni de mi gördün? Hayır ya.
Çekimleri bulma zamanı geldi.
Masanın altına girmiştim. Beni söbeledi arkadaşlar.
Civcivler nerede?
Civcivleri de buldu.
Sese doğru gidiyorum. İşte siz burada mıydınız? Hemen sizi alayım.
Civcivleri de yakaladı.
Ay! Gel gel. Gel yamaz.
Hadi koş koş koş. Koş söbelemeye. Aman aşağı atlamasınlar, dikkat et. Hadi hangini söbeleyecek? Koşun koşun. Limon güneş koşun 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 koşun. <laughs> Evet, Defne söbeledi. O zaman şimdi ben sayıyorum çünkü söbelendim.
Sonra civcivleri saklıyorum, ondan sonra kendim saklanacağım. Bildin değil mi haddini?
Haddimi. <laughs>
Hadi sayıyorsun.
Ne demek istedin? Haddini bildin derken.
Hadi şimdi haddini bildin değil mi?
Bir saniye, haddini bildin ne demek? Ne demek haddini bildin?
Bilmiyorum.
<laughs> Anneciğim yeni öğrenmiş, bir yerden duymuş belli ki.
Anne.
Haddini bilmek bu demek değil ama. Önce civcivleri saklı, sayacak, saklayacaksın, anladım ben seni. Civcivleri saklayacaksın. Sonra ben sayacağım, sen saklanacaksın. Ben şimdi civcivleri saklamanı bekliyorum. O yüzden saymıyorum. Gözüm kapalı civcivleri saklamanı bekliyorum.
Gel.
Senden tek isteğim balkonda yükseğe koyma, tamam mı?
Tamam. Gel gel.
Şu an gözüm kapalı, sana hiç bakmıyorum. Diğerini yakaladın mı?
Ben yeni yakaladım öbürüne koydum.
Tamam.
Kaçma gel. Haddini bil. Haddini bil, kaçma. Haddini bil.
Haddini bil, bilgi yeni öğrenmiş arkadaşlar. Sürekli haddini biliyor ama haddini bile yanlış kullanıyorsun. Hadi saklamadın mı hala?
Kendim saklanıyorum.
Okey, bekliyorum. bir, iki, aynı yere saklanma.
Tamam tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hızlanıyorum çünkü ses kesildi. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkama ve söbe saklanmaya ne be? Evet arkadaşlar, yine önce civcivlerin sesi geliyor. Bakın. Civcivlere doğru gidiyorum sanırım. Selam! Siz burada mısınız? Çıkın çıkın çıkın, söyleyeceğim. Aa! Aa, küçük yaramaz geldi ben gelene kadar. Ya nasıl saklandın? Nereye saklandın? Seni yaramaz haylaz.
Buraya saklanmıştım. Perdenin yanına.
Bir şey söyleyeyim mi Defne?
Ne?
Gerçekten ben civcivleri görünce seni unutmuşum. Civcivlere bakacağım diye seni unuttum ve sen söbeledin. Hayır ya. O zaman ben civcivleri söbelediğime göre onlar sayıyor, biz saklanıyoruz anneciğim.
Civcivler.
Nasıl oluyor peki bu iş? Öyle olmayacağı için önce ben mi sayayım yine? Sen mi saymak istersin?
Evet evet. Bunlar arkadaydı.
Gördüm onları. Onları söbeledim zaten. Seni söbeleyemedim. Ben şimdi civcivleri alıp saklıyorum.
Bir.
Önce onları saklıyorum, tamam.
Tamam. İki. Üç.
Emine seni gördüm.
Ya nasıl gördün?
Şimdi seni ebeleyeceğim.
Çekil. <laughs> Ne biliyorsun, belki ben koşarım ya. Nasıl gördün?
Gördüm.
Ayaklarım görünüyor muydu?
Evet.
Hadi ya, tüh. Arkadaşlar şuraya saklanmıştım ama perdeyi kamufle ettim de ayaklarımı görmez, direkt civcivlere gider diye düşünmüştüm. Akıllı, benim gibi değil ki, önce civcivleri değil beni buldu.
Burada mı?
<laughs> Onlar da koyduğum gibi kalmışlar arkadaşlar gerçekten ya. Şunlara bakın ya. Şapşikler, niye burada kaldınız? Şapşikler, şapşikler. Geliyorum. Şimdi Defnoş.
Mavi.
Civcivleri almıyorum. Neden biliyor musun? Oradan senin alman daha kolay olur.
Ama sen şey, bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şey miyav çünkü yemek istiyor.
Evet, Cedric onları yemek istiyor. Cedric bizim kedimiz ve onları yemek istiyor. Sürekli sesi geliyor, duyuyorsunuzdur. Defne, şimdi civcivleri aynı yerinde bıraktım. Ee, ben sayacağım. Sen oradan rahat alırsın civcivleri, saklarsın diye. Civcivleri sakladıktan sonra sen saklanıyorsun. Sayıyorum, hadi bakalım. Git civcivleri sakla önce. Bekliyorum, civcivleri sakla ve gel. Evet arkadaşlar, Defne civcivleri saklıyor. Şimdi ben onu bekliyorum. Defne civcivleri saklarken şöyle Defne'nin dağınık oyuncak odasını size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten beni izleyen anneler varsa çok iyi anlar. Aslında burası kesinlikle böyle değil. Her zaman burayı böyle dizayn ediyoruz. Buraya mı saklayacaksın?
Evet.
Tamam. Ama Defne hep böyle dağıtıyor. Civcivleri buraya saklayacakmış. Kapatıyorum.
Ben şuraya saklıyorum. Burada dur. Kendim saklanıyorum.
Okey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkam, sağım, solum. Ebe söbe saklanmayan ebe. Civcivlerin sesini duyuyorum ama bu sefer ben de Defne gibi akıllılık yapacağım. Önce Defne'yi bulacağım. Zaten şurada bir kımıldanma var çadırda. Ve arkaya doğru bir sırt gitmiş. Ve burada bir yaramaz. <laughs> Söbe! Seni söbeledim.
Ben telefonla oynuyorum böyle.
Sıra civcivlerde. Aa.
Hakla geçirmeye çalışıyorsun arkadaşlar.
Bakayım bir nasıl oyunmuş o?
Bakın.
Aa, civcivler çıktı. Söbe! <laughs> Böyle Tetris diye bir oyuncağımız vardı anneciğim. Ee, arkadaşların anneleri bilir. İzleyenler varsa. Böyle onda da böyle şeyler vardı. Böyle birleş, onları böyle hmm, bloklar vardı. Blokları yerlerinde birleştirmeye çalışıyorduk.
Oo.
Evet, blokları yerleştirmeye çalışıyorduk. Sağ sol tuşları falan vardı böyle. Çok güzel, eğlenceli bir oyundu.
Ne oldu, yoruldunuz mu? Yoruldunuz mu? Defne yoruldular sanki, ne dersin?
Ama onların evini biz kuralım, biz kendimiz oynayalım.
Onlar geçsin, biz kendimiz oynayalım birazcık. Çünkü arkadaşlar civcivlerimiz yoruldu. Şimdi arkadaşlar civcivleri dinlendiriyoruz ve Defne sayıyor, ben saklanıyorum. Say.
Bir, iki,
Saksının arkasına saklanacağım. Şurada bir engebe var ama görür mü bilmiyorum.
Ya anne sesi geliyor.
<laughs> Söbe!
Civcivle buldum ve sana doğru gittim.
Dırırı, dırırırı, dırırı, dırırırı.
Civcivle yerinden çıkmış.
Civcivler oynamıyor ki.
Ay.
<laughs> Sen sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Dolabın arkasına saklandım arkadaşlar.
Artık bir Bir tane neredesin bana söyler misin? Canım. Nerede bu? Civcivler nerede anne?
Yakalanıyordum.
Anne neredesin? Çok gizli bir yere saklandın.
Yakalanıyordum.
Anne! Ses geldi.
<laughs> Korktun mu? <laughs> Söbe! Sen söbeledin. Defne bize bir bak, korktun ama. Beni görünce aniden korktu arkadaşlar. Arkadaşlar Defne hep ebe olmak istiyor, biliyor musunuz? Tamam say, ben saklanırım. Say hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Saklanamadım ya. <laughs> Saklanamadım ama ya.
İki,
Arkadaşlar saklanacak yerde bulamıyorum ya. Nereye saklanayım ya?
üç, iki, bir. Oha! Nereye saklanabilirsin ki? Gördüm ayaklarından.
Ya!
Ya, <laughs> ya saklanacak yerimiz çok kısıtlı. Böyle olmaz ki. Hayır. Ama ben çok yoruldum. Defne, mola verelim ve videomuza veda edelim mi? Hadi o zaman.
Bye bye arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Canım arkadaşlarım benim, sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar efsane çok yoruldum. Artık mola veriyoruz. O yüzden videomuza da burada veda ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Defne Derin Tube'yi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Çok seviyoruz.